Herkese merhaba arkadaşlar. Clash Royale'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde sizlerle beraber gerçekten çok önemli bir sandık açılımı yapacağız. En değerli, en pahalı sandıklar arkadaşlar beleş açacağız bu bölümümüzde. Bir takipçimin bana vermiş olduğu Instagram'dan ulaştırdı bana. Yazmıştım arkadaşlar işte biriktirdiğiniz sandıkları bana ulaştırırsanız ben seve seve açarım diye videoda. Ama değerli sandıklar hani böyle 2-3 tane biriktirip de değil de hani bayağı bir biriktirip arkadaşlar vermeniz lazım videolaştırmam için. Bu kardeşimiz artık bilmiyorum yaşını sormadım ama abimiz veya kardeşimiz de bana hesabını verdi. Instagram ulaştırdı arkadaşlar. Yine böyle sandıklarınız varsa bana Instagram adresime yazaraktan, DM ataraktan oyunun SS'lerini, oyun içi SS'lerinizi bana ataraktan ben de buna bir karar veririm videolaştırıp videolaştırmayacağımı. Ulaşmak için arkadaşlar Instagram kısmı yine açıklamalarda bulunacak. Yine aynı zamanda sohbet edebiliriz. İşte video fikirlerini sunabilirsiniz. Hesap kas teklifleri dışında her şeyi cevaplıyorum arkadaşlar Instagram adresinden dedikten sonra yanlışlıkla tam videoya girecektim abi. Yanlışlıkla büyülü sandığa tıklamış olduk arkadaşlar maalesef. Büyülü sandık bir burada bir troll yaptı oyun bana. Neyse elimdeydi yani. O yüzden hemen büyülü sandıkla başlayacağım. Sonra en değersizinden itibaren açmaya başlayacağım. 1140 altın geldi arkadaşlar büyülüden. Sonra da dediğim gibi sandıklar açtıktan sonra da maçlar atacağız. Bakalım kupa kasabilecek miyiz? Bunu da göreceğiz. 1140 altın geldi, güzel. 11 tane okçular geldi. Şövalye geldi 12 tane abi. Tesla geldi 15 tane. 49 tane yarasalar. 8 tane alev topu. 15 tane barbar kulübesi ve efsanevi vermedi arkadaşlar. 4 tane cadı verdi. Umarım işine yarar cadı. Şimdi abi şuradan taç sandığını açacağım ilk önce. Bakayım ben böyle. Evet. Ha, bu sandığı açalım arkadaşlar. Kraliyet hayaleti ayna mücadelesinde 5'e kadar gelmiş arkadaşımız. Bakalım açalım neler çıkacak. 2500 altın gayet tatlı, hoş. 17 bombacı, 27 elit barbarlar, 39 alev ateş ruhları. Yine vermedi abi. 9 tane valkür verdi. Bir tane de fıçı verdi. Fıçı güzel. Gerçekten güzel. Fıçı tamam güzel. Ama hani öyle şu an baba şeyler vermedi diyebilirim. Görevler kısmında da destansı sandığımız var. Taç sandığını açmak istiyorum buradan. Taç sandığını açalım. Bakalım taç sandığından efsane verecek mi? Zannetmiyorum ama Tesla verdi. 3 tane Valkür verdi. 6 tane Goblin kulübesi ve abi 61 tane Goblinler. Henüz efsanevi çıkaramadık. Çıkaramadık. Sonra destansı sandıklar açacağım abi. Buradan destansı sandığı açalım bakalım görevler kısmına. 2 tane top arabası verdi. 3 tane ayna verdi. 4 tane XE. XE güzel arkadaşlar. Meta'ya girmiş bir kart oldu. Meta'ya giren bir kart. 11 tane dondurma verdi. Yine meta'da kullanılan bir kart dondurma ama o kadar da kişi tercih etmiyor tabii. XE'yi kadar. XE'yi güzel abi. XE'ni sevdim. Şuradan abi şunları bir toplayalım bakalım. Ne büyülü sandık dolar mı diye bekliyorum ama dolmaz arkadaşlar büyük ihtimal. Dolmayacak. Yavru ejderha bir tane. Tamam, burada da büyülü sandığı var. Büyülü sandıkta abi neredeyse yarıladı yani. Adam öyle biriktirmiş baba. Yapacak bir şey yok. Adam öyle biriktirmiş. Destan sandığı açalım bakalım. Destan sandıktan bir tane öfke, bir tane dondurma, sırf büyü ver anasını satayım. Çok güzel bak, cellat güzel. 7 tane cellat güzel. Ne verdin abi? 11 tane yavru ejderha. Yine metadaki bir kart. Güzel.
Güzel abi. Şimdi en baba sandıklar. Büyülü sandıkta süper büyülü kaldı. Süper büyülüden efsanevi çıkartacağımı düşünüyorum. Büyülü sandığa bastım. 7 tık. 1230 altın. 6 tane mızraklı goblin. 4 tane iksir toplayıcı. Ateş ruhları verdiğini 31 tane. 8 tane rocket. 57 tane Tesla. Vermedi abi. 13 tane barbar kulesi, kartlara bak. Yıldırım güzel. Yıldırım güzel. Kartları da hani o kadar sağlam kartlar da vermedi açıkçası. Ve abi son şeyimiz süper büyüle kaldık arkadaşlar. Bunda da efsanevi çıkartamazsam bana bir daha hesap mesap vermeyin abi. Şuraya bak ya. O kadar güzel karttan bir efsanevi düşüremedik. 6642 tane altın. Bu arada altınlar aktı yani. Müthiş altın oldu. 8 tane buz golemi. Güzel. İyileştirme kötü. 45 tane domuz binici. Domuz binici. Güzel oldu domuz binici. Basarız abi, bunu basarız. 69 tane şok birliği. 566 tane barbar. Evet abi. Destansı Efso diye düşünüyorum. Evet, Destansı Efso 24 tane öfke mi? Vay babanın şarap çanağı. Böyle bir şey yok ya. Gerçekten böyle bir şey yok. Ne geldi, ne geldi? Hadi güzel bir şey. Ve mezarlık geldi. Mezarlık. Mezarlık yani. Efsanevi efsanevidir ama mezarlık şu an hani o kadar popüler mi? O kadar popüler olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar ben. Buradan abi domuzu yükseltiyorum. 20k altın domuz değer abi. Domuza değer. Yeah. Şimdi savaş yapacağız. Bakalım arkadaşlar savaşlarda neler olacak hep birlikte görecek. Bakalım yükseltebilecek miyiz hesabını? 10. seviyeden bir Keko Mançi geldi. Bakalım neler olacak. Abi buraya bak. Büyüler hep elimizde, büyü var şu an arkadaşlar. Rakibi bekleyeceğiz abi. Yapacak hiçbir şey yok. Rakibi bekleyeceğiz. Yeah. Yolla. Do. Ciu, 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 ciu. Valkür'le geliyor. Abi elimde hiçbir kart yok ki. Domuz arkadaşlar. Domuza saldıracağız. Aa senin ben. Vurdu. Vurdu. Abi sakin şimdi. Domuz binicisiyle atağa kalkacağız. Oo güzel güzel. Çok güzel lan, helal olsun sana. Bas. Yürü be adam. Şimdi abi bir saniye. Oraya bir vursun o birazcık ya. Vallahi ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun kanki. Vursun. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Oo, tut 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 tut. Çok kötü oldu, çok kötü oldu, onu öldürün. Adam. Güzel, tamam arkadaşlar. Orada bir korktum açıkçası, o yüzden ona atmak istedim. Korktum abi. Ne yapayım ki? Dırstım. Dırstım. Ben videoya girince arkadaşlar çok heyecanlanıyorum ya. Vallahi ilginç. İlginç. Domuz gidiyor. Roket mi? Baba reis ya. Adam. Aferin. Güzel. Güzel güzel. Sıkıntı yok. No problem. Şu benim diktiğim karta bakar mısınız ya? Böyle bir şey var mı?
Baba yemez diyecektim ki baba yedi. Vallahi baba yedi. Baba yedi. Abi lanet olsun ya. Oğlum nereye attın sen fıçıyı? Abi gördüm fıçıyı da nereye geldiğini gördüm sanki ama ta en geriye atmış, en dibe atmış. Baba yemez dedik, baba yedi. Tamam. Güzel. Güzel abi, onu elinden çıkartması beni hoş etti. Mutlu etti. Gel baba böyle sen. Tamam. Abi fıçı da atar diye böyle bir şey yapma gereği duydum. Bir tane vuru çok güzel, tamam. Tamam abi güzel, rahatız arkadaşlar. Yani artık bundan sonra rahatız. Vurmayın lan siz. Kekolar siz abartıyorsunuz abi, böyle bir şey yok. Hayır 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 hayır. Oo reis. Reis. Bize söker mi bir adamım? Şşt, şşt, şşt. Vurma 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 vurma. Gel buraya, gel buraya abicim, gel buraya. Şimdi abi best roketle olayı bitiriyorum. Best roketle olayı bitiriyorum. Şuraya atar. Hı, güzel. Abba. Tamam abi, bir rokete Cuci. <clears throat> Güzel. Fıçı atacak arkadaşlar. Fıçıyı bir düzgün oturtturmam lazım. Oo! Lan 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 lan. Vay çakal vay seni. Seni gidi seni. Onu görmedim abi. Güzel taktikmiş. Güzel güzel. Güzel taktik güzel. Nereden baksan iyi taktikmiş. Ve aha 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 aha. Dön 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 dön. Onun da yetmeyecek ki abi. Hiç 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 yetmeyecek. Yetmez baba baba. Aa! Yenildim. <laughs> Lanet olsun ya. Abi böyle bir maç yok ya. Gerçekten yok ya. Ulan var ya. Tüh, yazıklar olsun. Ya abi gerçekten böyle. <laughs> Arkadaşlar bu kadar şanssızlık olur yani. Tomruğu geç attık. Ya geç de atmadım ki abi. Geldiği anda attım ama oradaki fıçı taktiğini yedik ki arkadaşlar. Hem bir roketin arkasına yolladı bir tane, orada yedim ben bir tuzağa. Bir de abi normalde domuz desteleri zaten oynayamıyorum abi. Domuz biniciyle oynayamıyorum ben. Ama bir orada yedim tuzağı arkadaşlar. <clears throat> Bir de şeyde yedik, patates olduk ya. Ulan var ya böyle bir şey yok ya. Durun be, yavaş be, yavaş gel be. Adama bak oğlum, ne yapıyorsun lan? Aa bunlar ne psycho rakipler aşağılardakiler ya. Aa adam yıldırım şey attı, iyileştirme attı bir tane şeye. Adını siz getirin. Bir tane barbar şeyine, Barzo'ya. Adını da söylemiyorum bak ya. Yeah, bakalım neler olacak. Evet güzel, tamam. Tamam orayı vurduk abi. Bunu atayım ya. <clears throat> Aslında tekli iskeletlerle de durdurabilirdik ama neyse. Neyse neyse, sakin arkadaşlar, bu maçı kazancı yok. Ya başka yolu yok. Evet celladımız gidiyor. Cellat. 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 Vurur mu oraya abi? Oha. Oha.
Orayı da orayı da orayı da. Aferin ya, şöyle adam ol ya biraz. Birazcık adam ol. Ama ateş ruhları abi çok vurdu, onu gördüm. Onu görmemezlikten gelemem. Ateş ruhları çok vurdu. Megası var elinde. Onu bir çıkarttırdık. Güzel. Abi hadi internet ya. Hadi. Güzel bir tane vurduk arkadaşlar. Bir de tomruk vurdu. Güzel bir orada tomruk atmış olduk. Ancak rakip daha önde şu an. Leon öndesin Leon. Ya benim hala diğerki maçta takıldı aklım arkadaşlar. Gerçekten diğerki maçta aklım çok kaldı ya. Vay şaka gibi. Ne atacağız hadi lan. İyi ben başlarım. Gel böyle abi sen gel. Vay arkadaş ya. Of. Abi böyle bir şey yok ya. Aa. <clears throat> Vallahi of. Vur. Adam. Şşt şşt şşt. Dur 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 dur. Abi yine havadan bir şey atarsa var ya. Öf yeter ya. Öf kız yeter. Vur lan. Bam! Güzel roket. Güzel roket. Güzel roket. Evet abi son 10 saniye kala böyle bir şey yapmış olduk. Wow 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 wow. Oğlum hayırdır ya. Nereden çıkarttınız abi siz bunları? Vurma lan daha, lan daha vurma. Abi vuruyor. Abi vuruyor ya. Vallahi vuruyor arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok şu an. Aldım maçı. Ah ah. Neler çektim. Neler yaptım. Ya yapacak bir şey yok. Bir maç daha atalım arkadaşlar. Yani anlamadım gitti. Domuz biniciyle oynayamıyorum. Keşke şeyi değiştirebilirdim ama değiştirmek istemiyorum arkadaşlar şu an ya. Vallahi abi. Değiştirmeyeceğim. Ama gerçekten adamlar psycho baba. Yapacak bir şey yok. Ve destede abi <clears throat> bu desteğiyle oynayan arkadaşa sesleniyorum. Bu hesabın sahibine desteni değiştir abi. Gerçekten desteni değiştir. Destede çok büyü var arkadaşlar. Ve hani şey atak yapamıyorum abi. 6. seviye mi? Ulan bu seviye şeylerde 6. seviye ne demek lan? Keko. Yemedin içmedin bunu mu bastın anasını satayım ya? Vuramadı Allah'tan. Domuzu yollayalım, arkasına buz ruhunu yollayalım. Abi böyle bir şey yok ya. Bir çarpma lazım abi bu desteğe ya. Valla çarpma lazım baba. Cellat atalım bakalım. Cellat gelsin buraya. Buraya da bu gelsin. Ya da gerçi atmayacağım abi oraya bir şey ya. <clears throat> Şimdi böyle kalalım arkadaşlar. Bir sakin. Bari bir maç kazanalım değil mi abi? Yani bir maç kazanalım. Güzel. Madenciyi oradan attı. Güzel.
Şimdi böyle bir şey yapacağım. <clears throat> Ya erken atmış olabilirim arkadaşlar ama beni Pekka'sını elinden çıkartması lazım benim domuz atmam için ya. Şöyle bir şey yapsak Pekka'ya Arkadaşlar kötü oynadığımı kabul ediyorum. Bu maç berabere bitti. Ya yapacak bir şey yok. En azından sandıklardan bir efso çıkarttık. Zevkli bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Keşke kupa artabilseydik ama dediğim gibi hani ben golem destelerine, dev destelerine çok alıştım arkadaşlar. Bu domuz binici desteleriyle de oynadım ancak şu an bu desteğe tam bir şey yapamadım. Hani mantığımda oturtturamadım. Ancak hani kullanan için, uzun süre kullanan için güzel bir deste de olabilir yani, bilmiyorum tam. Her neyse arkadaşlar, bu şekildeydi bu bölümümüzde. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi oyunlar, hoşçakalın ve bay bay.